Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet KORPİNAR. Bugün manavda onuncu günümüz. Ne çabuk geçti demeyeceğim çünkü zor geçiyor. İş zor, manavda zor yapmaya çalışıyoruz ama on gün oldu. on güne bakalım. Cuma günü yine izinliyiz. Bu hafta sırf akşamcıyız. Sırf akşam on ikide on iki on beş geçe servise biniyoruz. Bir de orada oluyoruz. Saat onda çıkıyoruz. Servise binip saat onda ondan eve geliyoruz. Bayağı böyle gidecek bir hafta. Ondan sonra gerçi sürekli akşamcı olmayı düşünüyorum ama bakalım nasıl olacak. Akşamcı olmak daha iyi gibi geliyor bana. Bakalım her şey nasıl olacak. Nasıl olacak bakalım. Her şey güzel olacak sanırım. Diyelim. Maaş da ayın on beşinden on beşindeymiş. Baya bir şey diyeyim. Bu market sektöründe çalışmak gerçekten çok zor. Aldığın paraya bakıyorsun ve yaptığın işe bakıyorsun. Çok zor. Yani insan üzülüyor ya. Gerçekten. O kadarcık emek veriyorsun, şey yapıyorsun, o kadarcık para kazandırıyorsun. Aldığın para çok az. Konuşuruz. Bir şirkette adam on altı yıldır çalışıyor. Şirkette sadece şeflik görevinde. Yani ilerleyebilmemiz için bizim demek ki ilerleyebilmemiz için başka işlerde çalışmamız lazım. Şu an sizlerle dertleşiyoruz arkadaşlar. Yani bu işlerde olsak uzun süre çalışıp kalacağız. Yani şu an gececiyiz. Saat onda eve geliyoruz. on ikide evden çıkıyoruz. birde işe başlıyoruz. bir on çalışıyoruz. Gececiyiz. Ve bu işte ilerleyebilmemiz bizim başka işlerde yapmamız lazım. Yani ilerlememiz için. Bugün bir şey fark ettim. Ekmek parası gerçekten çok kazanmak çok zor. Bunu bir kez daha anladım. Ekmek parasını kazanmak gerçekten çok zor. Bazılarının görevini bazı insanlara kitlemeyi de öğrendim. Yani bazı görevleri bazı insanlara kitleniyor. Benim görevim olmayan şey, ben manav, manavdan sorumluyum. Manavdan sorumluyum. Manavdan olmayan temizlik işine giriyorum. Ne tuhaf bir şey. Yani temizlik benim görevim değil ama temizlikte ne bakıyorum. Ben gidip o kadar angarya yapmayıp temizlik şirketinde çalışsam aynı parayı alırım. Asgari ücreti. Şu an düşünüyorum da gerçekten yani böyle olmaması lazım.
Bir de ekmek parası için, gerçekten ekmek parası için insanlar çok zor ya. Hayat gerçekten çok zor hayat. Ekmek parası için insanlar eyvallah çekiyorsun her şeye. Bazı şeyleri görmüyorsun. Ekmek parası yapmak, kazanmak gerçekten çok zor. İnsan ekmek parası kazanmak için her şeyi yapıyor. Ben Mehmet KORPİNAR. Bu ülke için büyük bir iş adamı olmak istiyorum. Ve büyük bir iş adamı olup bu ülkede söz sahibi olmak istiyorum. Yani bu ülkede ticaret yapmak istiyorum. Ama nasıl bilmiyorum. En büyük hayalim. Ve bu ülkenin gençlerine çok faydalı işler yapmak istiyorum. Bu ülkenin gençlerine özellikle. Ve o gençlere bir şeyler kazandırmak istiyorum. Gerçekten gençlere bir şeyler kazandırmak istiyorum. En büyük hayalim. İnşallah bu hayalime ulaşırım. Bu ülkenin çocuklarına, bu ülkenin kadınlarına ve bu ülkenin gençlerine çok güzel şeyler yapmak lazım. Hayat çok zor, anladım. Bir kez daha bunu çok iyi biliyordum. Bir kez daha anladım. Hayat gerçekten çok zor. Çalışmak çok zor. Gerçekten çok zor. Neyse. Bugün onuncu günümdeyiz. on gün oldu. Hadi hayırlısı, on günü geçtik. Her şey zamanla daha güzel olacak. Olacak, her şey güzel olacak. Her şey iyi olacak. Her şey en iyisi olacak. Bu bir başlangıç. Gerçi daha önce de çalışıyorduk ama başlangıç olmadı. Umarım bir başlangıç olur. Bizim için güzel şeyler olur. Hadi sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Güzel işler peşinde koşmaya devam edeceğiz. Boş zamanlarımızda oturup daha iyi işler aramaya başlayacağız. Daha güzel fırsatları kovalamaya başlayacağız. İnşallah her şey daha iyi olur.